Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da gizli bölmeleri göstereceğiz. Şimdi gidelim. Ee, bir yer, bir gizli bölme varmış. Abim onu gösterecekmiş. Gidelim.
Gel bana. Hadi.
Ben de gidiyorum ama. Aa, burası neresi arkadaşlar?
Yeni geldi işte, gel. Gizli bölme burada bak, gel buraya.
Aa, arkadaşlar.
Bak gir o kapıdan.
Girelim. Allah Allah.
Bak dur, gel buraya. Bak küreye bastım. Hemen gir şuraya.
Evet arkadaşlar, böyle bir yer varmış gerçekten. Gerçekten de çok değişik. Burada çok terbiyesiz terbiyesiz konuşanlar var. Onun için ben buradan çıkmaktan yanayım. Şu an çıkacağım. Bu gizli bölmeyi size gösteremedim, kusura bakmayın ama gerçekten de hani öyle aman aman bir gizli bölme değildi. Şimdi arkadaşlar buraya bu arada yeni bir yer açılmış. Bunu da göstereyim. Tekerlekçi, lastikçi gibi şurada. Tam İngilizcem olmadığı için Outsport Sposh diye bir yer arkadaşlar. Bu arada burada da bir yer var. Şu aşağı dediğimde aa, aşağı iniyor. Bakalım bir tane araba alalım. Ya da direkt gizli bölmeleri gösterecektik. Onları bir gösterelim. Bu arada arkadaşlar ev aldıysanız, bir tane ev ışınlamak istiyorsanız ne yapacaksınız? Hemen onu da bir göstermek istiyorum. Siyahı seçelim. Bakın şurada bir yer var. Görüyor musunuz? Şu çizdiğim yerde bir yer var. Oraya tıklayarak bütün evlere ışınlanabilirsiniz. Ama ben şu an şuraya ışınlanacağım çünkü gizli bölmemiz burada. Böyle gidelim, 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 gidelim. Burada bir tane kaykay yardımıyla gerçekten çıkabileceğimiz bir yer. Çünkü gerçekten çok dik bir yer. Şöyle çıkacağım. Ondan sonra böyle çıkınca gerçekten çok güzel bir yer olacak. Burada dronlar var. Gördüğünüz gibi. Ben şuradan bir fotoğraf alacağım hemen. Ay. Evet. Sesi açayım. Şunu da şey yapayım. Evet. Bir de kanatlarımızı değiştirip hemen bir foto alalım. Şu kanatlarımızı takalım. Tamam, gerçekten çok güzel. Ondan sonra arkadaşlar, ondan sonrası da burada dronlar var. Bunu seçerek azıcık sesimizi kısalım. Böyle gördüğünüz gibi istediğimiz bir yere gidebiliyoruz. Böyle drone'umuzu kontrol edebiliriz. İstediğimiz bir yere gidebiliriz. Ben şuralarda bir yerlerde jump diyeceğim, yani atlayacağım. Jump dedim. Ops. Olsun olsun, güzel yere atladık gene. Burada bir gizli bölme yok. Ben sadece buraya atladım. Ve hastanemizde bir gizli bölme var. Orayı da göstereceğim.
Hemen gidelim hastanenin yerine. Şarj uyarısı geldi. Bu üç dört dakikalık bir video olacak, yani dakikalık bir video olacak sanırsam diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şuraya geldik. Şimdi gördüğünüz hücre, bakın şurada bir yer var. Görüyor musunuz bakın. Şurada. Ama zıplayacağız, zıplayacağız. Sıkıntı değil. Şarjımız bitmese bari arkadaşlar. En basitinden bir merdiven koyacağız. Hemen bir merdiven olarak şuraya bir merdiven yardımıyla hemen çıkacağımızı düşünüyorum. Ama düşünüyorum yani. Buradan böyle gördüğünüz gibi çok böyle değişik bir yere geliyoruz. Gerçekten o kadar okumaya kadar İngilizcem yok ama arkadaşlar şey, ameliyathane. Burada çok değişik bir yer, yer bir yer var. Burası neresi böyle? Üf, geri çıkalım. Burada böyle yerler var. Gerçekten yıkık dökük bir yer. Şarjımız iki. Burası ne acaba? Çok değişik bir yer. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı unutmayın sevdiyseniz. Görüşmek üzere.